Merhaba, bu videoda harf aynı ama ses farklı olanlardan bahsedeceğiz. Videoyu istediğiniz zamanda durdurun ve okuma pratiği yapın. Başlayalım. U, U, Um, Muka, Muka, Mu, Au, Au. Um Rusça'da akıl demek. Muka, um, au, bir yerde kaybolduysanız, özellikle insan olmayan bir yerde, au diye Rusça'da çağırırız insanları. Mu, ineklerin verdiği ses, mu. S, bu harf S sesi verir. Som, som, sok, sok. Bu kelime uzun, bu yüzden onu böyle böldüm. Sumka, sumka. Asa, asa. Som, balıkların bir türüymüş. Sok, meyve suyu. Sumka, çanta. Asa, arı. R, R. İlk baştan okumak zor geliyor ama sor, sor. Rama, rama. Roma, Roma. Musar, musar. Ruka, ruka. Sor ve musar aynı anlamına geliyor. Çöp demek. Rama, büyük bir çerçeve, küçük ise ramka deriz. Roma, erkekler için bir ad. Ruka, kol. N, N, Na, Nos, Nos, Rana, Rana. Son, son. Sasna, sasna. Son, rüya demek. Nos, burun. Rana, erken. Sasna, çam ağacı. Na, bir şey verirken Rusça'da na kelime kullanırız. Buyur, al demek anlamına gelir. V, V, Vot, vot. Vata, vata. Sava, sava.
Uzun bir kelime. Корова. Корова. Вова. Вова. Вот. Burada demek. Şapka nerede? Вот. Burada. Vata. Pamuk. Сова. Baykuş. Корова. İnek. Vova. Bu da erkekler için bir ad. Uzun Vladimir. Vladimir Putin gibi. Kısa Vova.